Canım ailem benim. O yaratığın yanından kaçtım geldim. Sizi çok özledim. Sizsiz yapamıyorum. Siz benim ailemsiniz. Ben ailemsiz ne yaparım?
Canım oğlum benim. Biz de sensiz yapamayız. Canım oğlum, sen gelmeseydin ne yapardık biz? Evet ya canım kardeşim benim. Ben sensiz ne yapardım?
Ay oğlum, ben senin annenim. Bir anne oğlu olmadan ne yapar? Arkandan üzüntüden ölürdüm valla. Ben de sizi çok seviyorum anneciğim. Ben de sizsiz yapamazdım. Ama çok korkuyorum. O korkunç büyücü gelirse hepimizi öldürebilir. Yani bana söylemişti. Eğer buradan kaçarsan işin kesinlikle biter dedi.
Merak etme kardeşim. Eğer o adam buraya gelirse geleceği varsa göreceği de var yani. Anlatabiliyorum değil mi?
Of abi of, anlamıyorsunuz işte. O büyücü gerçekten çok güçlü diyorum size. Onu yenemeyebiliriz.
O zaman hep birlikte ölürüz. Anca beraber kanca beraber. Aynen öyle. Ben ailemden ayrı kalacağıma ölürüm daha iyi.
Gerçekten sizi çok seviyorum. Canım ailem benim. Şu an bile bizi izliyor olabilir. Her an tetikte olmalıyız.
Tebrik ederim. Mükemmel bir tahmin gerçekten. <laughs> Beni gerçekten iyi tanımışsın. Ama yine de seni ve bütün aileni öldüreceğim. Bana ihanet etmek ne demekmiş göreceksin sen. Hüsamettin'e önce acı çektireceğim, sonra öldüreceğim. Görürsün sen.
Ay hazır herkes uyuyorken gideyim de bir su içeyim. Gerçekten çok, gerçekten çok susadım. Susuzluktan öleceğim şimdi. Gideyim de mutfaktan su, su alayım. He? Ne oldu böyle? Işıklar gitti. Gerçekten çok karanlık oldu. Elektrikler gitti galiba.
<laughs> Şimdi bitti işiniz. Şu ahmaklara da bak. İçeride her şeyden habersiz uyuyorlar. Ee, hadi bakalım. İşte şimdi işiniz bitti.
Miray sen misin ya? Gece gece bu sesler de böyle ya. Of, uyutmadın be.
Miray yok fakir ama istersen ben varım.
Hayır, korkunç büyücü. Bu da ne böyle? Ama sen, ama sen burada değildin ki.
Evet, burada değildim ama size sürpriz yapmak istedim. Sürpriz.
Hayır korkunç büyücü, dur yapma ne olursun, hayır.
Ee, bu sesler de neydi böyle? Allah Allah, nereden geldi bu? Çok korkunç sesler bunlar. Sanırım odadan geldi sesler. Evet evet.
Gel bakalım Miray Hanım.
Arkadaşlar bu korkunç büyücü gerçekten çok güçlü. Onunla savaşmamız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bize güç vermek için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi sizin gücünüze ihtiyacımız var.
Allah Allah, ne oluyor içeride ya? Ee, bu da ne? Hayır!
<laughs> Şunlara bak, hemen de elime düştüler. Bu gerçekten düşündüğümden de kolay oldu. Hüsamettin'in haberi bile olmadı.
Ne dedin ne dedin anlayamadım. <laughs>
Ulan ellerimi bir çöz, ağzını burnunu kıracağım oğlum senin.
Üzgünüm çocuk, boş hayallere kapılıyorsun çünkü burada hepinizi öldüreceğim. Hem de Hüsamettin'in gözü önünde acı çeke çeke ondan sonra onu da öldüreceğim. Bana ihanet etmek ne demekmiş görecek o.
Hayır, hayır, ne olursun bırak bizi, hayır. Ulan var ya, senin ağzını burnunu kıracağım oğlum.
Ne? Of, gerçekten aptal bir çocuksun. Her neyse, benim artık gitmem lazım. Size burada iyi eğlenceler. <laughs>
Hayır, hayır, olamaz.
Hayır ya hayır, ailem hiçbir yerde yok. Nerede bunlar?
Aileni mi arıyorsun he? İstersen seni onlara götüreyim. Ne dersin ufaklık?
Hayır, ne yaptın aileme? Ailem nerede benim? Söyle çabuk.
Merak etme, ailen güvende ama olmaya da bilirler. Her an onları öldürebilirim. Anladın mı beni?
Hayır dedim sana, hayır. Onlara zarar verirsen seni öldürürüm, anladın mı beni? Onlar benim ailem, benim her şeyim.
Hiç merak etme, onları öldürdükten sonra seni de öldüreceğim. Hep birlikte öleceksiniz.
Yetti artık, öldüreceğim seni, öldüreceğim. Aa!
Aa, bakalım benimle baş edebilecek misin?
Sen benim aileme zarar verdin. Benim çok büyük damarıma dokundun. Anladın mı beni? Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım.
Aa, yetti artık, gel buraya, al sana.
Aa, son gücün bu mu he? Tek yapabildiğin bu mu?
Eğer ayağa kalkabilirsen yapabildiklerimi de gösteririm sana.
Ee, yetti artık, yetti. Al sana.
Hayır. Aa, nasıl olur bu?
Ne oldu? Korktun galiba. Hadi gelsene, işini bitireceğim senin. Derhal ailemin yerini söyle bana.
Demek ailenin yanına gitmek istiyorsun. Hazırlan o zaman, gidiyoruz.
Nasıl yani? Ne diyorsun sen? Nerede onlar?
Gel buraya.
Ee, neredeyim ben böyle? Burası da neresi böyle? Nereye ışınlandık biz?
Hüsamettin kaç, canını kurtar, kaç çabuk.
Hayır olamaz. Canım ailem benim. Canım ailem. Geliyorum sizi kurtarmaya. Ne oluyor burada? Anlatın bana, nasıl geldiniz buraya?
Bilmiyorum oğlum, sen çabuk canını kurtar, kaç buradan, tamam mı? Ne olursun bırak bizi. Evet Hüsamettin, sen bizi bırak git. Ben şimdi onun ağzını burnunu kıracağım zaten. Bizi çözsen yeter.
Saçmalamayın, hayır. Siz benim ailemsiniz. Bırakamam ben size. Buraya nasıl geldiniz anlatın. Neresi burası? Ay oğlum bilmiyoruz işte, bilmiyoruz. Büyücü bizi buraya ışınladı.
Evet oğlum, ne olursun bırak git bizi hadi.
Hayır hayır, sizi bırakmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Zaten bunların hepsi benim suçum.
Vay vay vay, tebrik ederim seni Hüsamettin. En azından yaptığın hatanın farkındasın he? Şimdi bütün ailen senin yüzünden ölecek. Mutlu musun?
Bak büyücü, bırak onları. Senin derdin benimle. Beni al, onları bırak ne olursun.
Ben bu şansı sana bir kere tanıdım ama sen ne yaptın? Reddettin. Beni çiğnedin ve geçtin. Bunu asla affedemem Hüsamettin. Asla.
Ne olursun diyorum. Ne olursun işte bir şans daha ver bana.
Oo, al sana bir şans.
Demek kavga istiyorsun. Tamam o zaman öyle olsun.
Burası karanlıklar dünyası. Benim gücüme burada asla erişemezsin.
Aa, çok güçlü gerçekten. Oo.
Hayır olamaz canım oğlum, dayan oğlum. Sen yapabilirsin bana. Sen de çok güçlüsün, hadi.
Boşuna umutlandırmayın çocuğu. Hepiniz burada öleceksiniz.
Ee, gel buraya. Kimse benim kardeşime böyle zarar veremez. Gel buraya.
Bak bak sen, demek hemen ölmek istiyorsun. Gel bakalım.
Ee, al sana.
Seni sersem beni böyle durdurabileceğini mi sandın he?
Hayır, böyle yeneceğiz. Al sana.
İşte yok oldu. Bu kadar kolay mıydı ya?
Bilmiyorum, belki kaçmış olabilir ama şimdilik kurtulduk.
Hadi oğlum çıkart artık bizi buradan, ne olursun, çok korkuyorum.
Evet oğlum ya, çıkart artık bizi buradan. Gerçekten çok korkunç burası. Tamam tamam merak etmeyin, hemen gidiyoruz buradan. İşte sonunda eski halime de döndüm, evimize de döndük. Sanırım büyücüden artık temelli kurtulduk. Baksanıza eski halime döndüm.
Canım oğlum benim be, demiştim sana, demiştim kurtulacağız diye, kurtulduk işte.
Arda abimin yardımı olmadan bunu asla yapamazdım. Çok sağ ol Arda abi, çok sağ ol. Beni ölümden kurtardın. İşim neredeyse bitmişti. Sen gelmeseydin adam benim ağzımı burnumu kıracaktı.
Hüsamettin olur mu öyle şey ya? Sen benim kardeşimsin. Tabii ki sana yardım edeceğim. Biz kardeşiz. Her zaman birlikte çalışacağız.
Aynen öyle. Birbirinizi asla bırakmayın. Ailecek hep birlikte olacağız.
El ele verdiğimiz zaman kimse bizi yenemez. Değil mi ailem? Değil mi canım ailem?
Aynen öyle babacığım. O kadar güçlü olmasına rağmen korkunç büyücüyü yendik sonunda. Kurtulduk ondan.
Madem korkunç büyücüden kurtulduk, gelin size bir mis gibi bir hamburger ısmarlayayım. Hadi bakayım benden olsan. Oley be oley, hamburger yiyeceğiz. Oley!
Oo, gücümü tekrar toplamam lazım. Gücümü tekrar toplayıp geri döneceğim. O zaman, işte o zaman Hüsamettin, işin bitti senin. Bu sefer sana yeni bir şans vermeyeceğim. Seni sonsuza dek yok edeceğim.